Evet, merhaba dostlar. Instagram'dan beni takip edenler biliyordur. Yarına İstanbul için uçak biletim var. Ee, bisikleti uçakla göndermeyeceğim. Otobüsle göndereceğim. O yüzden şimdi sarıyoruz. Evet, paketlemeye devam ediyoruz. Bitti sayılır. Çok bir şey kalmadı. Evet, şimdi paketledik. Bayağı kalın paketledik. Her tarafını sardık. Havalimanına gittiğimde kaydı tekrardan başlatacağım. Evet. Havalimanına geldik. Birazdan uçağa bineceğiz. Bisiklet de gitti bu arada. Otobüsle gönderdik.
Yollar yollar ip gibi görünüyor.
Aynen. Evet. İstanbul Havalimanı'na geldik. Öyle. Yarın saat altı buçukta, sabah altı buçukta e, otogardan bisiklet almaya geleceğim. Onda kaydı başlatmış olurum. Evet. Şimdi bisikleti almaya gidiyorum. Normalde altıda almam gerekiyordu. Saat yedi kırk. Uyanamamışım. Biliyordum zaten uyanamayacağım. Evet, bisikleti aldım, şimdi açıyorum. Evet, beyler, bisikleti aldım. Gidiyorum. Çok iyi değil mi manzara ya? On numara bir şey. Bir teker. Evet, şimdi evden çıktım. Maçka'ya gidiyorum. Vapurla gideceğim. Oğlum. Beyler, vapura bindim. Şimdi Maçka'ya doğru gidiyorum. Vapur da birazdan hareket eder. Şimdi Maçka'dan iniyoruz.
Siz girin. Arkadan geliyorum.
Sen senin ben inmeyeceğim. Burası beni çok tatlı. Ben kaza yaptım sana.
Ananı s**.
Kanka beni çeksene.
Yok. Can Azaz da burada bu arada. Bir Burak Uzun eksik var ya. Black Bunny de burada. Beyler şimdi Mona Lisa merdivenine gidiyoruz. Yunus var.
Geldik geldik. Bas bas bas. Kanka basın ya. Burayı herkes biliyordur neredeyse.
Çık çık. Gel gel. Bas.
Birazdan da Mona Lisa'ya gideceğiz.
Hayır hayır hayır. Tamam gel. Bas. Abi dur.
Ne oldu?
Gel abi hızlı geç.
Uçacak mı?
Ha.
Geldi.
Oo.
Sana kalmış oğlum. Patlarsın.
Üstü bağladı amına koyayım.
Patlarsın değil ama.
Ben giriyorum.
Ben geleyim mi?
Oo, Mona Lisa'ya geldik galiba. Bas bas bas. Oho.
Çocuk önünü göremiyorum.
Oha! Kadir'e bak. Oha!
Bu çocuk salak ha. Lan
Lan bu çocuk ne yapıyor?
Mal oğlum bu.
Adam kafayı yemiş.
Oğlum herkesi videoya çektim. Herkesi. Lan şu adamı çekecektin aslında. Bizi boş ver. Kime? Bu adamı çekecektin. Bizi boş ver.
Of.
Lan sana ne?
Dinlendik. Seni patlamaya çalışıyorum. Ne kadar yavaş geliyorlar lan?
Beyler, şimdi tekrar Mona Lisa yapacağız. Oradan da evlere dağılırız büyük ihtimalle. Oo, çok iyi lan. Aman. Bas bas. Abla geçebilir miyim?
Hasan nereye gideceğiz?
Aha.
Geri dön. Geri dön, geri dön.
Abla.
Kanki. Ön fren olmasa ben. Kanki çık artık. Ananı sikeyim ya. Ben düşeceğim burada.
Ben de düşeceğim.
Ya oğlum gelmiyor ki. Bak ah, düşmedim vallahi düşmedim. İn bakayım.
As ayağım kaydı.
Oğlum basın basın hadi.
Kanki senin var ya bisiklet.
Basın.
Ben nereden aldım bunu? Yurt dışından mı?
Oo. Bir dakika. Lastiğim patlamış ya. Of.
Bir daha yapacak mısınız?
Efendim?
Bir daha yapacak mısınız?
Bir daha yapmayız galiba abi.
Söyleseniz oğlum, çekeydik lan şunu.
Patlak lastikle indim ha.
Gelin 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 in in in. Herkes insin. Gel gel in.
Beyler şimdi F R S'ye gidiyoruz. İki gün çıkamadım. Bir gün yağmur yağıyordu. Diğer gün de lastiğim patlattı zaten. Öyle.
Biraz geriden gel.
Sıçmış bir am. Bir dakika. Hadi. Çekemedim.
Evet, birkaç saat daha buradayız. Sonra Taksim yapacağız. Şu kamera önümü kapatmasa çok güzel video çekeceğim de. Geldim. Evet. Gezi Parkı'na geldik beyler de kameranın şarjı çok az. Maçka falan gideceğiz. Büyük ihtimal şimdi biter, kapanır şarjı. Yoksa on numara videolar çekecektim. Gene sonra el, telefon. Beyler bisikleti paketledik. Bugün Maraş'a gidecek. Dün tam videolar çekemedim. Kameranın şarjı bitti. Öyle. Evet. Beyler havalimanına geldim bu arada. Bisikleti otogara götürürken video çekemedim. Yarın sabah otogardan alırken çekerim. Beyler bisikleti aldım. Maraş Havalimanı'nda video çekemedim. Buraya, video da buraya kadardı bu arada. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Tô chopando minha bucetinha, tô chopando minha bucetinha.
Ananı sikeyim.